Yaşadığın en saçma yılbaşı gecesi nasıldı?
Tek başıma rakı içerek girmiştim yılbaşına ve bu benim tercihimdi.
Nasıl yani?
O yıl öyle kutlamak geldi içimden.
Aa.
Bayağı televizyonu açtım. Böyle bir duble rakı koydum falan. Bunu yaşamak istedim herhalde o an. Bilmiyorum, psikolojim de bozuk olabilirdi o zamanlar.
Yok canım.
Yok, şu an iyiyiz.
<laughs> Hala değil mi?
Titriyor hala değil mi? İyiyim ya.
Evet.
Yok.
Peki sonra bunu saçma mı buldun peki?
Sonra niyeydi acaba diye düşündüm tabii.
Ben de soracağım ama buldun mu cevap?
Yok. O anlık öyle istemiş gönlüm.
Öyle istedin, öyle yaptın.
Paşa gönlüm öyle istemiş.
İsmini vermene gerek yok.
Peki.
Gördüğün anda geldiğine tipini...
Var.
Ha var.
Söyle yani.
Çok mu?
Birkaç tane.
Yapma ya. <laughs>
<laughs> Yani yalan söylemeyeceğim burada yani, var canım.
Yok canım, niye yalan söylüyorsun? Herkesin vardır zaten.
Herkesin vardır bu arada ya. Yani
Herkesin vardır değil mi geldiğine tipini?
bir de yani o eğer yoksa da bir problem var demektir sende yani hani.
Dedi. Niye?
Ya o kadar herkesi sevemezsin ya.
Sevmeyeyim de geldi tipini demeyeyim yani.
Ya onu da zaten adamın yüzüne söylemiyorsun geldiğine bilmem ne diye. Yani
Ha ben yüzüne söylediğin var mı diye sordum. Yok yok.
yüzüme söylediğim birkaç tane falan.
<laughs> Afra ile baş başayken kendinizi en son ne zaman başka ünlüleri çekiştirirken buldunuz?
<laughs> Dün.
Hiç kız arkadaşına karşı fazla doğrucu olduğundan gerginlik yaşandığı oldu mu?
Şöyle bir anımı anlatayım hadi yeri gelmişken. Lise zamanında bu tabii. Fazla doğrucu olduğum için doğum gününde kız arkadaşımdan ayrılmıştım. Başkasından hoşlanıyorum diye. Alo taksi.
<laughs>
Ama lise zamanında diye.
Aynen. Orada çünkü insanların kalbi yok.
Ya düşünemiyorsun.
Çok haklısın.
Tabii canım, yok pasta falan yedim yüzüme.
Pasta yedin yüzüne.
Tabii tabii.
İyi az yemişsin.
Yani evet.
Peki neden? Yani o an mesela neden?
Katlanamadım galiba. Yani yalan söylemeye katlanamadım.
Ha.
Vallahi.
Bir gün mü?
Ama duygusal baksana biraz. Filmi benim açımdan izle.
Senin açından izliyorum.
Ama yani dayanamadım ama yani artık hani
<laughs> Tamam canım, çok bitmiş. Ne kadarlık bir ilişkiydi ki zaten?
ya lisedeki ilişki 4 ay, 5 ay, 1 saat.
15 gün falan. <laughs> Bir saatlik bir ilişkiydi, pastayı yedik.
<laughs>
Herkesin tanısan çok seversin dediği biriyle tanışıp tanıdım ama hiç sevmedim dediğin oldu mu?
Olmadı galiba ya. Yani benim eğer bunu arkadaşım söylüyorsa beni tanıyıp bildiği için söylüyordur büyük ihtimal.
Evet. Genelde doğru çıkar o işler, evet doğru.
Olmadı. Vallahi doğru çıktı yani.
Oyun oynarken kaybettiğinde bugüne kadar yaptığın en çirkef şey ne?
Ya çok ben küfür ederim oyun oynarken.
Evet. Bir de sen galiba...
Ya şimdi siz de oynuyorsunuzdur abi. O küfür edilir yani.
Bir de sen oynarken gergin oluyormuşsun diye duyduk.
Evet. Çok gergin oluyorum. Kaybetmeye gelemiyor gibi.
Aa.
Biraz öyle bir yapım var. Oyun oynarken ama.
Evet.
Yani naif.
Aynen. Başka nerede kaybedeceksin ki?
Ondan sonra
Zaten onu anlamadım da.
maksimum bayağı kapatıp gitmişimdir hani kimsenin yüzüne bakmadan. Ben arkadaşlarımla oyun oynuyorum daha çok.
Evet.
5 kişiyi böyle bayağı bok gibi ortada bırakıp hani çekip gitmişliğim vardır yani.
O mu canım en çirkefi?
Ne yapayım şimdi gidip adama ne yapabilirim?
Yok yok, ne bileyim ya işte yani çirkef deyince o <laughs> genelde hani ne bileyim işte tabak devirdim bilmem su attım yüzüne falan.
Elimde yok ki falan. <laughs> İmkan yok. Yok. Bir kere mesela telefon fırlatacaktım. Sonra ne kadar olduğu aklıma gelip cebime koyduğum oldu ama. Vallahi hani böyle yarıda kaldı aksiyon yani.
<laughs> Çok iyi. İyi bari ha. <laughs> Akıl sağlığın yerindeyim. Hiç ağlarken nasıl görünüyorum acaba diye koşturup aynaya baktığın oldu mu?
Şimdi bak bunlara verdiğim cevaplardan sonra insanlar çıkınca şey diyecek. Aa, bu da psikologlukmuş falan diyecek de.
Var.
Var.
Psikologumuz da var.
Psikolog da var.
Evet.
Şimdi benim böyle şöyle bir sorun var. Ha, kim efendim psikolog?
Hanımefendi. Hanımefendi.
Merhabalar. Şöyle <laughs> Gaziantep'te kalırken, ben Gaziantep'te 3 sene kaldım dizi çektiğimiz için. Orada her cuma, bakın dikkatinizi çekerim, her cuma aynaya bakıp ağlıyordum. Neden bilmiyorum. Nedir benim sorunum? Yok mu bir teşhis hani sen şusun? Güzel bir isim.
Yani
Yok bu.
her cuma ay...
Vallahi hiç bırakmadım. Çok da hoşuma gidiyordu. <laughs> Garip bir adamım ben galiba bilmiyorum.
Yok canım.
Yok canım normal aslında Türkiye şartlarında.
Evet. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Var mı bunun? <laughs>
Evet.
Yani bayağı böyle bir seansım vardı. Bu arada iyi geliyordu. Rahatlıyordum. Böyle bir bayağı bir şey gibi. Meditasyon gibi geliyordu bana. Niye bilmiyorum.
Enteresan.
Kendi kendime böyle bir şeyler uydurmuşum ben.
Var mı aynaya bakıp ağlayan? Gerçekten mi?
Ya hiç merak etmediniz mi yani?
Neyi merak ediyorsun?
<laughs> Ben ona dikkat etmedim bu arada. Bir yandan ağlarken bir yandan ne?
Gözlerim çok güzel oluyor dedi. Hoşlandığın biri düz dünyacı ya da aşı karşıtı çıksa ne yaparsın?
<coughs> Kendim sorgularım.
Kendini sorgularsın.
Tabii.
Ben bununla niye arkadaşlık ediyorum?
Nasıl oldu bu iş?
Vallahi.
Yok ya ona da onu da sorgularım da tabii.
Hı.
Hani neden bunu böyle düşünüyorsun? Hani neden aşıya karşısın <laughs> gibi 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 çoğul çoğul.
Vallahi.
Sonunda artık onun verdiği cevaplara bağlı olarak yani.
<laughs> Tamam peki. Hiç susmadan saatlerce konuşabilirim dediğin bir konu var mı?
Bu yalan değil bu arada. Hani öyle oyuncu yalanı vardır ya tiyatro falan. Hani o değil. Yani sinema, ben çok seviyorum sinema konuşmayı harbiden.
Hı.
Oyun konuşmayı çok severim. Tiyatro değil, normal gaming falan. Başka Ya masa muhabbetini seviyorum. Yani genelde muhabbet etmeyi severim ben.
Evet, sen sohbet etmekten hoşlanıyorsun gerçekten.
Evet vallahi. Hani öyle ne diyor bu hala falan diye.
Bir de zaten yani sinema zaten artık bir meslek gereği uzun uzun sohbetini ettiğimiz bir şey de bu özellikle gaming yanılmıyorsam artık yeni hikaye anlatma alanı olarak gelişlemeye başladı.
Hı hı. Evet. Ya benim hayalimden biri o açıkçası. Hani bir oyunda oynamak. Tabii. Yani Keanu Reeves'in yaptığı gibi ya da işte çeşitli örnekleri var bunun.
Evet.
Zamanında işte Kevin Spacey de oynamıştı. İnşallah bizde de öyle şeyler çıkar. Ben de bir hayat veririm bir karaktere.
Umarım. İnşallah ya.
Vallahi çok istiyorum.
Ben çok uzak olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Ya şimdi bu evet son gelişmelerden sonra bu işte Metaverse dediğimiz olaylardan sonra artık ilgisi olmayanlar da zaten ilgilenmek zorunda kalacak diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Büyük ihtimalle. Fazla kaçırdığın bir geceden sonra gerçekten yaptım mı bunu dediğin bir anın var mı?
O Emirgan'dan Maslak'a yürüdüm.
Ne?
Param da vardı bu arada. Hani öyle şey değil yani. Kafam iyiydi.
Evet.
Açılırız diye yola çıktık.
Ve açılmadınız belli ki.
<laughs> Bayağı bitmedi yol ya yani. Biz zannediyoruz ki yarım saatte gidiyoruz. Lan nereye gidiyorsun yarım saatte yani?
Ha, çok güzel.
Olur mu öyle şey? Emirgan'dan <laughs> Maslak'a.
Yani evet, biraz saçma.
Çok uzun sürmüştü ya. Evet.
4.2 kilometre. Çok teşekkürler. Kaç?
Arabayla mı?
Buradan.
Yürüyerek. Çok daha uzun sürdü.
Yürüyerek buradan.
Ya bir de şöyle alkollü bir yürüme halinden bahsediyorum.
Yarım saatten uzun sürmüş.
Hani koşu değil yani ya da hani böyle bir...
<laughs> Tabii iki ileri bir lan düşmeyelim diye geri.
Tabii böyle. Ulan hırkayı unuttuk falan.
<laughs> 1 ile 10 arasında kendini kaç yakışıklı buluyorsun?
Bu ne biçim soru ya?
Nesini beğenmedin oğlum?
<laughs> Ya böyle soru sorulur.
Soruyoruz biz.
Sen söyle. Kaç buluyorsun? Sen mesela 1 ile 10.
Seni mi?
Hayır sen kendin.
Kendimi mi?
Evet.
7.
3'ü nereden kırdın?
Fix cevaptır zaten.
He.
Sen evet.
Ben de 8 diyeyim, ayıp olmasın.
<laughs> 10 de oğlum beğeniyorsan ne var ki?
<laughs> Kendime. Kendime olan saygımdan bak psikolog anlar beni.
Aynen. Evet anlar.
8.
8.
Evet.
Sizce kaç? Sence kaç hocam? 8 iyidir diyorsun.
8 güzel değil mi yani? Ben de 8.
Siz hanımefendi, siz sevgili yeni evlenecek çift, siz 9 dediniz.
2 puan da o psikolojik durumundan. Ay ya sağ ol.
Çok. 10 kim? 10 var mı?
Ah, çok teşekkür ederim.
Siz hanımefendi. Bence de o.
Canımsın.
Klişe teselli cümlelerinden favorin hangisidir?
Olur öyle şeyler.
Olur öyle şeylerle teselli olan var mı ya?
Var. Yani <laughs> etmeye çalıştım var. Hani olur ya öyle şeyler. Hani anladın mı? O tabii fiziken geliyor yani.
Evet. Tabii tabii anlamaz mı? Evet.
Olur öyle şeyler ya.
Evet.
Geçer be oğlum falan var.
Ha.
Teselli olan yoktur tabii de. Benim geçiştirme cümlem genelde öyle.
Tabii.
<laughs> Hallederiz ya ya da neyi hallediyorsun hani.
Hallederiz ha. Evet. Takıntın var mı?
Var tabii, olmaz mı? Sence daha demin anlattıklarımdan sonra. Yok.
Mesela şu an hali hazırda
Hali hazırda. Bir gün içerisinde kendime vakit ayıramayınca biraz
kendime vakit ayırmak ne?
yani bir saat böyle bir yalnız kalmak gibi bir şey.
Ne oluyor kalmayınca?
Yani bir garip bir adam oluyorum. Denedik onu, sonra dizi yayından kalktı. Gerek yok yani. <laughs> Hani olmuyor.
Aa,
Yok vallahi sevmediğim bir adam oluyorum.
Allah Allah.
Yani böyle oturup kafayı rahatlatmayınca.
Ne yapıyorsun?
Garip.
Meditasyon falan mı yapıyorsun?
Yok abi. Ya böyle bomboş oturabilirim yani.
Öyle yalnız kalıyorsun.
O bana iyi geliyor.
Evet, ben de oturabilirim. Evet, doğru.
Düşünmemi sağlıyor.
Güzel.
Normalde öyle bir şey.
Asla yapmam dediğin ve yaptığın ne var?
Olabilir diyelim.
Ha, olabilir.
Daha çünkü düşünüyorum.
Ha.
Ya şöyle bundan 3-4 sene önce herhalde hani hiçbir zaman tiyatro yapmam ben yapamam diyordum. Öyle bir atılım gerçekleştireceğim galiba.
Hmm.
Hiç olmazsa bir deneyeceğim yani. Yani rezil olsam da ya denedim diyeceğim yani.
Aa. Aa, hadi hayırlısı.
Evet.
Nerede belli mi?
Yok belli değil ama bakınıyorum, oyun bakıyorum.
Anladım. Bir sohbetleri dönüyor.
Evet.
Peki kirli sepetinden hiç tişört ya da çorap giyip dışarı çıktın mı?
Şimdi benim bir tişörtüm var çok sevdiğim.
Evet.
Ve ondan böyle bir 2-3 tane aldım. Hep aynı şeyi giyeyim. Böyle.
Soruyu tekrar edeyim. Kirli sepetinden hiç...
Ama daha konuya gelmedim ki yani.
Ama oğlum 3 tişörtüm var diyor.
Ama bekle, daha kirliye atılacak o bir hikaye anlatıyoruz ya burada.
Aa pardon, özür dilerim.
<laughs> O tişörtü kirliye atılınca efendim ben sinirleniyorum.
Tişörte mi sinirleniyorsun?
Ben zamanını biliyorum onun yıkanma zamanını gibi.
Aynen.
Ya ben buraya koyduysam tabii ki kokması lazım bunun tabii.
Mesela nasıl anlıyorsun onun? Kokluyorsun, anladım.
Ya onun haricinde öyle bir tek o takıntım tişörtüm var. O var.
Aha, ama kirliden zaten eğer kirlendiğine inanmıyorsan alıyorsun.
Ya zaten evet alırım. Ya çünkü şöyle oluyor genelde hani bir şeyi bırakırsın ve onu biri gelip alıp böyle başka bir yere atar ya, onun gibi bir şey.
Çorap? Evet. Evet.
O öyle ya da şey değil yani öyle çorap nasıl lan?
Evet.
Öyle bir şey mi yok <laughs> yani?
Ha, yapsan ya.
Deli miyim ben?
<laughs> Her seferinde para verirken canından can koparan şey ne?
Galiba bu kişisel bir şey. Oyunlara bu kadar para vermek hiç o çok koyuyor.
Ha o şey.
Çünkü adam alıyor 10 dolara, ben alıyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Ve yani şöyle şeyler oluyor. Şimdi hani dalga geçmek gibi olacak ama hani kriz sadece orayı da vurmuyor yani. Bizim dünyayı da vuruyor.
Evet.
Arkadaşım aldığı mesela 300 liraya aldığı bir şeyi ben bir hafta sonra 500 liraya alıyorum.
Evet. Çok hızlı değişiyor bir de.
Ve bu bana tabii acıtıyor beni her anlamda.
En sevdiğin küfür ne?
Herhalde yani ne yapayım ama yani
Aa, aa. Çok doğru. Ben de çok kullanıyorum diyerek sana yandaş olmaya çalışacağım.
özür diliyorum ama
Nasıl bir davranış çekimin ortasında seti terk etmene sebep olur?
<laughs> üste geldi ama küfür.
Küfür.
Yani yok, şahsa olan bir küfüre gerçekten çok karşıyım. Yani eğer sen bir yönetmen ya da bir ekip arkadaşın bir şey gerçekten şahsıma küfür ediyorsa ben giderim orada.
Aa. Ay, hiç olmadı değil mi böyle bir şey?
Yok olmadı.
Ha.
Çok şükür hani öyle bir şey olmadı. Ama olursa gerçekten hani sonum odur yani herhalde.
Allah korusun. Hmm.
Fişimi çekeceğim yer orası olur.
Anladım. Hiçbir işte senin yerine rolü alan kişiyi seyredip ben daha iyi oynardım ya dediğin oldu mu?
Yok şöyle oldu. Hali hazırda bir şey oldu çünkü. Emin Alper'le görüşmüştük biz.
Hı.
Onun filmi için.
Evet.
Ben audition sahnesini okudum. Dedim ki bu sahne dedim. Bu iş yani Selahattin'in. Görüşmeye ısrarla çağırdı. Dedim peki Alper, Emin. Gittik. Dedim ki hocam Selahattin bu, ben değilim. Ve Selahattin oldu sonra. Ya o da zaten audition'a girmişti ama hani benim de okuduğumda oydu yani. O, yani yalan söyleyip oraya gidip hani ben oynayabilirim hocam falan hani ona gerek duymak istemedim.
Tebrik ederim. Çok doğru bir şey yapmışsın.
Selahattin. <laughs> Şimdi düşmanı olmuş. <laughs> Her işte o var.
Çok gergin bir anında ne yaparlarsa böyle yumuş yumuş olursun.
Bir kahve sigaraya herhalde okeyim ben. Vallahi böyle.
O ne be? Gerçekten mi?
Vallahi.
Hemen.
Zaten hiç. Yani bir sakinleşelim, bir konuşalım, oturalım, düzgün konuşalım.
Ha.
Hani gel bir kahve ısmarla.
Ya.
Tabii tabii.
Peki sana söylenmesinden en hoşlandığın cümle hangisi? Hı.
Sen bilirsin.
<laughs> Gerçekten mi?
Tamam yani. Hani bazen
Ya gerçekten hoşlandığın bir şey mi? Çünkü sen bilirsin benim için lanet.
peki
Çünkü sen bilirsin şu.
yo.
Ben karar vermeyeceğim.
Ha işte ben karar vereyim. Peki ben vereyim, ben rahatlatıyor. O beni rahatlatıyor.
Ha sen o kararı alayım devam edeyim.
Evet yani kafa karışıklığı olmuyor. Hani nasıl yapalım, şöyle mi yapalım? Sen bilirsin peki. Ama sonuçtan da mutsuz olursan o zaman ayrıca bir kavga ederimiz var yani.
Ha o zaman. Sizce dürüst müydü?